Counter oynarken evi SWAT basıyor. Bu ne?
So stream day it is.
Uh-oh, this isn't good. They're clearing rooms. What in the world? I think we're getting swatted.
I'm gonna, uh, I'm gonna flash through.
I think we're getting swatted. What in the world?
Oha. Evini bastılar.
There's one in the corner.
Put your hands behind your back.
Put your hands behind your back. Put your hands behind your back. Do it now. Don't you fucking move. You hear me, boy?
Yep.
Bu herkesin başına gelebilir abi.
What's your name?
X eight, we have one in custody.
Acaba neden? Acaba neden bunu yaptılar? Bunun ihbarı, sahte ihbarın cezası felony abi. Hapse girersin. Hapis, kesin hapse girersin. Bu yakalansan sahte ihbar. Hayır, setup. Gerçek. Bu polislerin gelişi, hareketleri, yapma hepsi gerçek. Polis olayı gerçek abi. Haberiniz olsun. Hiçbir şekilde sahte değil. Bir defa görmem yetiyor benim için.
What about this is funny to you?
What? I'm not doing anything that's funny.
Gerçek değil mi? E tamam, sen daha iyi biliyorsun o zaman. Ben gerçek diyorum size. Ben gerçek diyorsam bir bildiğimiz bir şeyler var değil mi bizim? Burada sahte bir şey yok, haberiniz olsun. Ya polis olayına gelince. Sen ne iş yapıyorsan senin işine ben karışmam ama bu da benim işim. Ya izin ver biraz bilgimiz olsun. Vay. Aziz abi sakin yazmışsın. Sakinim canım benim. Psikota, psikopata mı bağladık? Öyle öyle mi geliyor ekranda? Çocuğu ihbar etmişler ya. Çocuğu ihbar etmişler. A F K olmuş. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
You don't move.
I had my headphones.
Bakalım. Lan var ya aslında o SWAT baskını. Ha bu o değil. Bu oyun. Oyunla alakalı.